Çırpındım. Hadi gel. Hümeyra geliyor Uğur için. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Hümeyra?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz canım, sağ ol. Ankara'dan gelmişsin. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Ankaralardan gelmiş. Senin için Ankara'ya selamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Hümeyra?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Ankara'ya selamlar. Ankara'da yaşıyorsun galiba.
Evet, Ankara Keçiören'de yaşıyorum.
Ankara.
23 yaşındayım. Emlakçılık yapıyorum küçüklüğümden beri. Kendi iş yerim var.
23 yaşındasın. Kendi işinde çalışıyorsun. Emlak işiyle uğraşıyorsun.
Ne güzel vallahi.
Evet, 13 yaşından beri çalıştığım için bir süre kendi işimi yapmadım. 2 sene oldu kendi yerimi açalı.
Ha, anladım. Ailenle beraber mi kalıyorsun Ankara'da?
Ailemle, annem ve kardeşimle beraber kalıyorum.
Anladım.
Kız kardeşim var, 16 yaşında.
Güzel.
Hep beraber yaşıyoruz.
Daha önce herhangi bir evlilik yaptın mı?
Hayır, daha önce evlilik yapmadım. Düşünmemiştim daha önce evliliği de. Seni görene kadar tabii.
Öyle mi? <clears throat> Ne zaman gördün beni?
Yaklaşık 3 aydır falan izliyorum seni.
3 aydır izliyorsun. Peki neden daha önce gelmeyi düşünmedin?
Yani pek buraya çıkmak ailem istemedi ilk başta. Zaten annemin de haberi yok daha <laughs> geldiğimden.
Ha,
Bakalım.
bir şey olmaz ya. İzliyorsa ellerinden öperim annenin. Seni buraya getiren şey ne oldu? 3 aydır izliyorsun. Neyimden etkilendin?
Neyden? Gözlerinden etkilendim.
Hmm.
Gözlerinden.
Evet, kara kaş, kara göz.
Heyecan mı var? Ha, kara kaş kara göz. Evet.
Yani erkek dediğim biraz esmer olacak.
Ha, esmer erkeklerden mi hoşlanırsın?
Evet. Hı hı.
Evet.
Bir de sempatik, ağır yapılı biri. O yüzden dolayı.
Çok küçük yaştan beri de çalışma hayatına atılmışsın.
Evet.
Evet, lisedeyken bile çalışıyordum ben okul çıkışında.
Maşallah sana.
Sonra annemle babam ayrılık geçirdikten sonra kendi işte emlakçılık yapmaya başladık. Sonra kendi işlerimizi açtık.
Ne güzel vallahi, bravo, genç yaşta iş sahibi olmuşsun. Bak çok güzel.
Aynen. Okusaydım belki olmazdı da.
Hayır, hiç öyle düşünme. Okumak da çok iyi bir şey.
Bilmiyorum.
Üniversite mezunu olmanızı tavsiye ediyorum. Bütün gençlere üniversite bitirmelerini tavsiye ediyoruz.
Yani okusunlar tabii. Durumdan dolayı.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Evet.
Annenle baban ayrı mı şu anda?
Annemle babam ayrı.
Evet.
<clears throat> Babamla görüşmüyorum.
Babanla görüşüyor musun? Neyi anlamadım.
Babamla görüşmüyorum.
Görüşmüyormuş babasıyla.
Hmm.
Peki şey
Yani 5 yıl falan oldu.
5 yıl mı?
Hı hı.
5 yıldır görüşmüyor musun?
bayağı olmuş. Onu soracaktım. Kaç yıldır görüşmüyorsun diyecektim de. Özel değilse neden görüşmüyorsun babanla?
Kendisi evlendi.
Evlendi.
Hı.
Başka biriyle.
Yani o yüzden baba konularına girmezsek sevinirim. Hassas.
Aa.
Anladım.
Sen ulaşmaya çalışıyor musun peki hiç?
Sen yok istemiyorum kendisini zaten.
Sen de.
Sen ailenle mi kalıyorsun?
Evet, ben ailemle kalıyorum. İstanbul Fatih'te oturuyorum.
Kardeşim, abin, ablan.
Evet. Dört kardeşiz biz.
Hı hı.
İkinciyim ben. Aslen Diyarbakırlıyım. Doğma büyüme İstanbulluyum.
Diyarbakır. Evet.
Halkla ilişkiler benim mesleğim.
Güzel.
Aynı zamanda sporla uğraşıyorum vakit buldukça. Kickboksta İstanbul ve Türkiye derece yaptım da işte öyle kaldı.
Peki Hümeyra da biraz duygusallaştı. Sen de etkilendin görüyorum bundan. Biraz modunuz düştü.
Evet ya,
Açalım paravanı. Bir karşılaşsınlar o zaman.
Seviyorsun, sen de hala saklama, gözlerin ele veriyor seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun. Gece gündüz pişmanlıktan kıvransan da seviyorsun. Kendini kandırma. Seviyorsun, sen de hala saklama, gözlerin ele veriyor seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun. Gece gündüz pişmanlıktan kıvransan da seviyorsun. Kendini kandırma.
yemek yapabiliyor musun?
Çok iyi.
Ev işleriyle aran iyi.
Hepsini.
Uğur, bir yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Yap Demir abi.
Uğur'cum, biraz önce biraz duygusal anlar yaşadık hepimiz.
Efendim abi.
Hayatta var olan şeyler bunlar. Bilmiyorum tabii, özel konuysa pek girmek istemedim ama ben de. Aslında bence çaya götürüp dinlemen sana yakışır. Yani ben öyle yakıştırıyorum daha doğrusu. Hani etkilemek de istemiyorum seni ama.
Şaduman abla, sen de yorum yapar mısın benim için acaba? Senin de yorumunu merak ediyorum.
Hoş bulduk.
Vallahi ne bileyim Uğur, ne diyeyim, şaşırdım, güzel bir bayan. İstersen çaya çık.
Sence Hümeyra'nın yaşadıkları beni de etkiler mi Şaduman abla? Veya bizi etkiler mi?
Bilmiyoruz ki ne yaşadığını yani. Bir şey söylemek için çok erken.
Herkesin kendince sorunları oluyor. Herkesin hayatında bir sıkıntısı var. Herkes mükemmel değil.
Tabii ki ben mükemmeliyetçi bir insan değilim zaten. Hepimizin hayatında dertler, sorunlar, sıkıntılar var. Şu an kimi çevirsen 50 tane dert yanar.
Tabii.
Yani.
Ben de çok duygusal bir insanım. Çok hassas bir kalbim var.
Ama etkilemesi tabii ki etkiler de konuşarak her şey halledilebilir.
Hümeyra, ne hissediyorsun bana karşı? Gerçekten duyguların ne yönde? Şu an karşı karşıyayız, yüz yüzeyiz. Ne hissediyorsun?
Şöyle döneyim de yüzünü göreyim.
Dön tabii canım.
Şimdi ben seni 3 aydır takip ettiğim için
Hı hı.
genelde davranışlarını izledim. Ki dışarıdan görüldüğüne dair ağırbaşlı bir insansın.
Hı hı.
Ben zaten çok ağırbaşlı olmayan bir insanı istemiyorum hayatımda. Hani ağırbaşlı olması gerekiyor. Bazı sorumluluklarını bilmesi gerekiyor. Kendi işini yapması gerekiyor. O yüzden onların hepsi sende olduğu için yani buraya çıktım. Tam belli edemiyorum duygularımı o yüzden.
O zaman çaya gidelim de orada belli et konuşalım.
Tamam.
Bence de oturup konuşun biraz.
Seninle ben dillere destan aşkı tatmaya geldim. Yok gözümde başka birisini almaya geldim.